Türkiye'de kazalar veya doğuştan gelen etkenlerden dolayı yüzünde gözle görünür farklılıklar bulunan yaklaşık 720 bin kişi var. Yüzümle Mutluyum Derneği yaklaşık 4 yıldır onlara destek olmak için sayısız psikolojik destek, eğitim ve sosyal etkinlik programı düzenliyor. 15-23 Mayıs tarihleri arasında da bir kampanya hayata geçirilecek. Destek olmanın yoluysa çok kolay. Bir yara bandı veya kelebek etiketiyle fotoğrafınızı sosyal medya hesabınızdan paylaşmak.
Bir kısmı doğumsal sendromlar, bir kısmı kaza sonrası, iz ya da tümör, leke gibi çeşitli sebeplerle farklı olan her bireyi biz kapsıyoruz. Bu noktada da baktığımızda, projeksiyon yaptığımızda 720 bin kişinin görünür farklılığı olduğunu biz projekte ediyoruz.
Peki Emre Bey, sizin gözlemlerinize dayanarak yüzünde belli bir deformasyon olanlar istihdama katılım anlamında da güçlük çekiyorlar mı veya sosyal hayata katılım anlamında ne gibi zorluklar yaşıyorlar?
İş ilanlarına baktığımızda da esasında bu sıkıntı çokça belli oluyor. Presentable kelimesi çokça kullanılıyor. Bu ne demek? Siz dış görünüşünüzde diğer adaylardan ayrışıyorsunuz ve keza bu özgeçmişlerde fotoğrafların olması da bir sorun. Çünkü siz adayın niteliğine bakmadan direkt dış görünüşüne göre yargılıyor olabiliyorsunuz. İş yerlerine girince de maalesef daha geri planda, daha önemsiz rollerde değerlendirmeye çalışıyorlar.
İlerleyen günlerde yakın zamanda bir etkinlik var. Onu da sizden dinlemek isteriz.
15-23 Mayıs tarihleri arasında düzenleyeceğiz biz bu etkinliği. Yüzümle Mutluyum Haftası olarak adlandırıyoruz. İnsanların yüzlerine kelebek ya da yara bandı yapıştırmalarını isteyerek onları sosyal medya hesaplarından Yüzümle Mutluyum hashtag'i ya da bizim derneğimiz hesaplarını etiketleyerek paylaşmalarını isteyeceğiz. Bunu normal şartlarda sokakta, yani günlük hayatta istiyorduk. Çünkü yüzünüze bir sticker ya da bir yara bandı yapıştırıp gezdiğinizde size de farklı bakışlar gelecektir. Bu en azından empatiye katkı sağlar diye düşünüyorduk ama bu sene sosyal medyada tamamen ilerleyeceğiz.